Merhabalar Kova burcu canlarım, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nisan ayı niyetli olacak bu falımız. Evet, hemen şuradan başlayalım. Uzun bir yolun çıkmış, bir seyahate gidebilirsin, bir yere gidebilirsin. Uzun yol derken sana uzakta olan bir komşuna gidebilirsin, bir akrabana gidebilirsin. Yolun sonunda çok güzel bir nasibin, kısmetin var. Buna dikkat et. Bir de haberin gelecek. Bu haberle birlikte bir mutluluk yaşanacak. Evet. Hane içerisinde kafası sorunlu olan iki kişi çıkmış. Biri maddiyatsızlıktan dolayı sıkıntı çıkarıyor. Biri de bunun çıkardığı sıkıntılardan dolayı sıkıntı duyuyor. Aynen böyle. Biri rahat da diğerinin huzursuz oluşu onu da huzursuz ediyor. Ama bu kişinin kafasına kuş konmuş canım benim. E, alacağı bir e, haberle, önüne çıkacak bir fırsatla bu maddi gitimi varsa bu maddiyatını tamamlaması hane içerisine rahatlık getirecek. Ruhun uçmuş gidiyor, gördün mü? Evet, ruhun uçmuş gidiyor. Nereye gidiyor canım benim? Yani sen artık rahatlayacaksın. Yani kendini bulutların üstünde hissedeceksin artık. Burada neye yoracağım canım ben burayı? Bir e, manevi sıkıntın gidiyor. Yani hani maddi elle görünen bir sıkıntın değil de manevi olan bir sıkıntının su yüzüne çıkıp e, yok olmasına yoracağım canım benim. Aynen böyle. Bu sıkıntını, bu rahatsızlığını atlatacaksın. Şöyle bakalım. Hane içerisine yine çok güzel insanlar geliyor. Misafirlik, dostluk ortamının oluşacağı bir ortam. Belki de bir kız isteme e, söz konusu olabilir, bir çocuğunuz, evladınız varsa. Onu da söyleyelim. Çünkü ellerinde hediyelerle gelmişler. Belki de uzaktan gelecek bir yakının. Gönül ilişkisi adına sizi ikilemde bırakan bir insan var. Şurada kafada iki tane şey çıkmış, gördün mü? Yani burada seni ikilemlerde bırakıyor. Burada senin canını sıkıyor. Biraz seni düşündürüyor. Acaba öyle mi? Acaba böyle mi? Yani senin kafandaki sorunlara net bir cevap veremeyen insan var. Çünkü kafası başka yere takılı çıkmış. Üçüncü kişilerin varlığı olabilir. Arkasından onu çeken üç kişi, üç dört kişi çıkmış. Ailesinden birileri olabilir. Arkadaş çevresinden birileri olabilir. İsminde soy isminde T, A, R harfi çıkmış. Böyle bir insan varsa bu insanın aklını düzeltmesi aslında an meselesi. Hemen kafasında da bir beş rakamı çıkmış. Sen bundan beşli günlerde bir haber alabilirsin. Ya da yaptığı bir hareketle senin istediğini belli etmesi söz konusu olacak. Yani böyle e, senin istediğini, seni tekrar dönmek istediğini sana bunu belli edecek. Aşağıda aslan gibi bir şey çıkmış. Ağzı kuvvetli, çene yapısı kuvvetli. Yani e, konuşmalarınız çok güçlü olacak.
Ağzınızdan çıkan sözleri artık dinleteceksiniz karşı tarafa. Belki eşine, belki iş ortamlarınızdaki kişilere. Yani senin sözün geçecek. Aynı zamanda ortaklaşa bir iş yapıyorsan, yani senin sözün dinlenecek. Mesela biri diyor ki şurayı açalım, biri diyor ki burayı açalım. Senin sözün sayesinde açtığınız yerde başarı geliyor. Alt tabağımıza bakalım. Yukarıda hemen toplu bir maddiyat çıkmış. Uzak yoldan gelen bir maddiyat senin sıkıntını alıp götürecek canım benim. Bakın bu da dışarıdan hane içerisine girecek bir kısmet, bir nasip. Senin sarıldığın bir şeye başkası da sarılmış. Yani ortak umutlarınız, ortak yaşam alanlarınız, ortaklaşa paylaşacağınız bir insan. Yani burada canım benim ortaklaşa belki iki kişi bir iş yap- yapacak. Aynı e, yoldan besleniyorlar. E, şunu da söyleyebilirim. İki kişi ev tutmuş gibi. Ev alacak olabilir. Paralarını birleştirip ev alacak olabilir. İki arkadaş ayrı eve çıkacak olabilir. Veya e, iki kişi evlenecek olabilir canım. Oraya dikkat çekelim. E, çocuğuna sarılmış bir anne çıkmış. Belki uzun zamandan beri görmüyordu. Artık görüşeceksiniz. Ya da işte bir çocuk haberi alınabilir canım benim. Bir mıknatıs çıkmış. Burada canım benim ne demek? Yani olayları kendine doğru çekeceksin. Güzel olanı, iyi olanı çekeceksin demek burası. Evet. Dışarıdan gelen kısmetinizi zaten söylemiştik. İkili ilişkilerin çok ilerleyeceği bir zamana geçiliyor. Yani komşuluk ilişkisi olsun, arkadaşlık ilişkisi olsun, iş ortamlarınızdaki yerleriniz olsun. Yani eğitim de olabilir canım benim. Buradaki hep ortamlarınız ikili ikili çıkmış. Hep görüşeceğin, konuşacağın güzel insanlar var. Burada şuna da söylemek istiyorum. Çok güvendiğin, samimi olduğun, hep aynı kişiyle görüştüğün biri de olabilir. Her yere onunla gidip geliyor da olabilirsin canım benim. Evet. Sağlıksal sorunu olan, özellikle bir bağırsak ya da üreme organları sorunu olan, kısırlık gibi veya işte cinsel problemler olabilir. Buna çok dikkat edin canım benim. Sağlıksal açıdan şifalanacağınız yerlere gidin. E, yuvalar yıkım noktasına geliyor bu tür şeylerden. İhmal etmeyin. E, bir muska mı yaptırdın kendine, bir şey mi yaptırdın ya da bir dua mı yazdırdın iyi gelir diye. Belki bu iyi gelmiyor olabilir. Bundan bir uzaklaşmayı tercih et. Kendi kendine güzel bir dua bul. Enerjisi sana iyi gelecek bir e, duadan faydalan. Aynı zamanda nazarlara dikkat edin. Yedi Nas, yedi Felak, yedi Ayetel Kürsünüzü aman okumayı ihmal etmeyin. Ya da kendi dilince, dinince e, bu okumanı sürdür.
Ee, dağlar çıkmış böyle, uzak yolların artık yakın olacağı. Uzaktan bir yakınını bekliyorsan gelecek inşallah. Ya da uzakta bir yere gitmek istiyorsan gideceksin. Özellikle yurt dışı bağlantılı işlerin gelişecek. Şurada bir domuz çıkmış. Onun için söylemiştim o duayı. Belki hanene yapılan kötü bir duadır. Buna dikkat et canım benim. Çok da dilediğin bir şey var. Yani benim şu işim olursa bunu yaparım dediğin işin İnşallah Nisan ayı ile birlikte gelişme gösterecek. Bu sene çok mutlu edecek. Omuzlarındaki yük sana ağır gelmeye başlamış ama yine de mücadeleni sonuna kadar veriyorsun. Burada e, her türlü konuda yardımcı ve yapıcı olmaya çalışıyorsun. Ev hanende olur, iş ortamında rahatsızlık verenlere bile karşı güler yüzünü ihmal etmiyorsun. Bundan dolayı çok kazanacağın güzel şeyler çıkmış. Yani sen kazanacaksın. Sana bu kötülük etmek isteyenler aslında kendi başlarında bulacaklar gibi de çıkmış. Onu da söyleyeyim. Sanki bu tarafa çevirdiğim zaman kendi taraflarına döndü o domuz sureti. Bu hayvan, evet. Kötü bir hayvandır. Ona da dikkat edin. Bu aralar canım benim rüyalarınız size yol gösterici nitelikte olabilir. Bir rüyadan etkilenip de bir işe başlayacak olabilirsin. Yani sezgileriniz çok güçlü çıkmış. İnanç noktasında da yüksek çıkmışsınız aslında. Bol yıldızlı bir dönem sizleri bekliyor. Abone olup beğeni yapmayı unutmayın. Hoşça kalın canlarım.